Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ders videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü ders videomuzda arkadaşlar Word Order in Adverbs konusundan, yani zarflarda sıralama konusundan bahsedeceğim arkadaşlar. Zarflarda sıralama konusunu anlatacağım sizlere. Gelin isterseniz vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Zarflar cümlede 3 pozisyonda bulunurlar arkadaşlar. Cümlenin başında, cümlenin ortasında ve sonunda arkadaşlar. İlk olarak cümlenin başında bulunan zarfları inceleyelim. Bazı zarflar cümlenin başında bulunurlar ve anlamı önceki cümleye bağlarlar arkadaşlar. Örneğin, first I'd like to introduce myself. Secondly, I will talk about my background. Önce kendimi tanıtayım, sonra geçmişimden bahsederim. Görmüş olduğunuz gibi burada cümlemizin başında bulunan zarf, önceki cümleyi ilk yazdığımız cümlemize bağlamış oldu arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. Almost all smokers are planning to give up smoking. However, just a few of them can do that. Hemen hemen bütün tiryakiler sigarayı bırakmayı planlarlar ama sadece birkaç tanesi bunu başarabilir. Burada da yine zarfımızı cümlenin başında bulunduğunu görüyoruz arkadaşlar ve sonraki yazdığımız cümleyi ilk cümlemize bağladığını görüyoruz burada. Bir diğer kullanım ise zaman ve sıklık zarfları da cümlenin başına gelir arkadaşlar. Buna örnek olarak sometimes ve afterwards kelimeleri verilebilir. Bunlar zaman ve sıklık zarflarıdır. Şimdi örneklerimize bakalım. Sometimes I feel so lonely. Bazen kendimi çok yalnız hissediyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada zaman zarfımız cümlemizin başına geldi arkadaşlar. Bir diğer sıklık zarfımızın kullanımına bakalım cümle içerisinde. Afterwards, we left the school and had lunch in a nearby restaurant. Sonra okuldan çıktık ve yakındaki bir lokantaya gittik. Burada da görmüş olduğunuz gibi sıklık zarfımızı cümlenin başında görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer kullanım ise cümlenin geri kalan kısmı hakkında yorumda bulunan zarflar da cümle başında bulunurlar arkadaşlar. Örnek olarak, luckily the police came after a few minutes and rescued the man. Allah'tan polis birkaç dakika sonra geldi ve adamı kurtardı.
Dediğimizde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi cümlenin başında cümlenin geri kalan kısmı hakkında yorumla bulunan zarflarda cümlenin başında kullanıldığını görmüş olduk arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. Bu kullanım ile ilgili. Clearly we need somebody to do research. Net bir şekilde araştırmayı yapacak birisine ihtiyacımız var. Burada da yine cümlemizin başında cümlenin geri kalan kısmı hakkında yorum bulunan zarfımızın cümlenin başında kullanımını görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer kullanımımız cümlenin ortasında gelen zarflar arkadaşlar. Sıklık zarfları cümlenin ortasında gelirler. Örneğin Jane never gets up late even on Sundays. Jane pazar günleri bile asla erken kalkmaz. Burada görmüş olduğunuz gibi sıklık zarfımızın cümlenin ortasında kullanımını görmüş oluyoruz. Never sıklık zarfımızın. Bir diğer örneğimize bakalım. We rarely leave the office before 6 p.m. Nadiren ofisten 6'dan önce çıkarız. Burada da yine rarely sıklık zarfımızın cümlenin ortasında kullanımını görmüş oluyoruz arkadaşlar. The police slowly opened the door and saw the dead body lying. Polis yavaşça kapıyı açtı ve yerde yatan cesedi gördü. Burada görmüş olduğunuz gibi slowly durum zarfımızın cümle ortasında kullanımını görüyoruz arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. Kids carefully examined the frog in the classroom. Çocuklar sınıfta dikkatli bir şekilde kurbağayı incelediler. Burada da carefully durum zarfımızın cümlenin ortasında kullanımını görmüş oluyoruz arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Bir fiili sıfatı veya başka bir zarfın derecesini artıran veya zayıflatan zarflar da cümlenin ortasında gelir arkadaşlar. Tekrar edelim. Bir fiili sıfatı veya başka bir zarfın derecesini arttıran veya zayıflatan zarflar da cümlenin ortasında kullanılır. Şimdi örneğimize bakalım. I nearly fell asleep while watching the movie. Filmi seyrederken neredeyse uyuyakalıyordum. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi nearly kelimemiz kullanılan zarfımızın derecesini arttırdığı için cümlemizin ortasında kullanılmıştır. Bir diğer örneğimize bakalım. That restaurant is very expensive. Bu lokanta çok pahalı. Burada da yine very kelimemiz zarfımızın derecesini arttırdığı için cümle ortasında kullanılmıştır arkadaşlar. Bir diğer kullanımımıza bakalım. Cümlenin geri kalan kısmını yorumlayan zarflar da cümle ortasında gelir.
Şimdi örneğimize bakalım. When I saw that guy, frankly, I couldn't believe he was your husband. O çocuğu gördüğümde açık söylemek gerekirse senin kocan olduğuna inanamadım. Burada görmüş olduğunuz gibi frankly kelimemiz arkadaşlar cümlenin geri kalan kısmını yorumladığı için cümle ortasında kullanılmıştır arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. I walked into the room. Suddenly a cat jumped out of the bed. Odaya girdim ve aniden yataktan bir kedi zıpladı. Burada da arkadaşlar suddenly kelimemiz cümlemizin geri kalan kısmına yorum niteliğinde bir kelime olduğu için cümlenin ortasında kullanılmıştır arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar cümlenin sonunda gelen zarfları inceleyelim. Hal zarfları yani durum zarfları cümlenin sonunda gelir. Kids picked up the papers and walked away slowly. Çocuklar kağıtları kaldırıp yavaşça uzaklaştılar. Görmüş olduğunuz gibi slowly durum zarfımız cümlenin sonunda kullanılmış arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. He approached and asked my name gently. Bana yaklaşıp nazik bir şekilde adımı sordu. Burada arkadaşlar gently hal zarfımız cümlenin sonunda kullanıldığını görmüş oluyoruz. Bir diğer kullanımımız ise zaman ve sıklık zarfları da cümle sonunda kullanılır. Şimdi cümle içerisinde kullanımına bakalım. My relatives flew back to the Germany yesterday. Akrabalarım dün Almanya'ya döndüler. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yesterday zaman zarfımızın cümlenin sonunda kullanıldığını görüyoruz. Bir diğer örneğimize bakalım. I visit my cousin living in Paris twice a year. Paris'te yaşayan kuzenimi yılda iki kez ziyaret ederim. Burada da arkadaşlar cümle sonunda kullanılan twice a year sıklık zarfımızın cümle sonunda kullanımını görmüş olduk. Bir diğer kullanımımız ise yer zarfları cümle sonunda gelir. Şimdi cümle içerisinde kullanımına bakalım. Can you see the blonde lady standing over there? İleride ayakta dikilen sarışın kadını görebiliyor musun? Görmüş olduğunuz gibi over there kelimemiz buradaki soru cümlemizde yer zarfımız cümlenin sonunda kullanılmıştır arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. If you need to know why you should put on your coat, you can look outside. Eğer neden paltonu giymek zorunda olduğunu öğrenmek istiyorsan dışarıya bakabilirsin. Burada arkadaşlar outside yer zarfımızın cümlenin sonunda kullanımını görmüş olduk. Şimdi önemli bir notumuz var. Dikkat etmemiz gereken bir nokta. Zarflar asla fiille nesne arasına gelmezler.
Yani biz I carefully pointed the room dediğimizde bu doğru bir kullanımdır arkadaşlar. Veya I painted the room carefully dediğimizde bu da doğru bir cümledir. Ama I painted carefully the room dediğimizde zarflar burada fiille nesnenin arasına girdiği için bu cümlede arkadaşlar yanlış bir cümledir bu cümle. Bir diğer örneğimize bakalım. Old people sometimes prefer to be alone dediğimizde bu doğru bir kullanımdır. Çünkü zarfımız burada fiil ve nesne arasına girmemiştir. Veya sometimes old people prefer to be alone dediğimizde bu da doğru bir cümledir. Fiil ve nesne arasına zarf girmemiştir. Ama biz old people prefer to be sometimes alone dediğimizde arkadaşlar burada fiil ve nesne arasına zarf girmiştir ve cümle yanlış bir kullanımla yazılmıştır arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Ve dersimizin sonuna gelirken arkadaşlar her dersimizin sonunda yaptığımız gibi 10 yeni kelimemizi öğrenerek dersimizi bitirelim. İlk yeni kelimemiz allied, müttefik anlamında. Bir diğer kelimemiz almost, neredeyse, hemen hemen anlamında. Bir diğer kelimemiz alone, yalnız anlamında. Bir diğer kelimemiz along, boyunca anlamında. Alongside bir diğer kelimemiz yanında, yanı sıra anlamında. Bir diğer kelimemiz aloud, yüksek sesle anlamında. Bir diğer kelimemiz alphabet, alfabe anlamında. Bir diğer kelimemiz alphabetical, alfabetik anlamında. Bir diğer kelimemiz alphabetically, alfabetik olarak anlamında arkadaşlar. Bir diğer ve son kelimemiz already, zaten anlamında diyelim ve dersimizin de böylelikle sonuna gelelim arkadaşlar. Bugünkü dersimizde zarflarda sıralama konusunu öğrendik arkadaşlar. Zarfların cümlenin başında nasıl kullanıldığını, cümlenin ortasında hangi hallerde kullanıldığını ve cümle sonunda nasıl kullanıldığını gördük arkadaşlar. Sizler de ailelerinizle, arkadaşlarınızla pratikler yaparak zarflarda sıralamayı, cümlenin başında nasıl kullanıldığını, sonunda ve ortasında nasıl kullanıldığını iyi bir şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorumlar kısmına yorumlar bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.